Vallahi maşallah ya.
İnşallah nasip olursa.
Neredeyiz ya? Var mı abi? Çok iyi ya.
We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love.
Yine geldik final haftasına. Ne yapacağım ki? Yine mi büte kaldım? Bütün hepsinden mi kaldım? Yine FF mi aldım? Anladım ben babayı aldım. Evet, babayı.
You are now rocking with will.i.am in
Britney, bitch.
Şak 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 şak. Cibli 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 şak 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 şak.
I hear you calling India.
I travel light 'cause I don't know the way. Without the way within the way within. And yet they say, and yet they say, and yet they say, and yet they say.
Bam bam çiki çiki bam bam. Suyuna sen de gel bam.
Efsane, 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 efsane.
I can't believe this! Why did they send this to me? Oh, the new controller. Look at this. Look at this. Oh my God. It's so nice. Oh, there's a little touch thing, little. Oh, the share button. I could go live on Twitch. I can do. Oh my God, that's so great.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizinle bu zımbırtının kutu açılımını yapmak için video çekmeye karar verdim. Şurada da buymuş. Bu arkadaş. Ben buna verdim parayı, lanet olsun. Hakikaten bir de bu çıktı içinden. Bu da kabı. Artık bu kabının nereme sokarım, ne yaparım hiç bilmiyorum. Bunu siktir et. Oo, oo, vay. Oh, oh, evet, evet. İşte bu teknoloji. Teknoloji. <laughs> Oh, Türkiye sevinç içinde. Tüm Türkiye ayaklarında şu an. Herkes bu güzel anı kutluyor. Herkes bu andan mutluluk duyuyor. Evet. Evet. Vay anasını be. Vay anasını. Hem ışık hem de ısı. Vay be.
Benim babam el arabası gibi. Amına kodumun adamı. Daha arabayı.
Lives a black myth. The natives call it the Jaguara Beast.
Ben böyle bir şey görmedim abi. Oğlum kedi ölü lan resmen. Ölü kedi siktir mi amına koyayım ya? Sabah sabah ya. Orospu çocuğu.
Everybody can jump!
Şarkıcı mı olacaksınız?
Söyle mi?
Söyle.
Söyle söyle. Öyle ki peşime başımdan. Hasretin ömrüne.
Bana para ver, bana para ver.
Volkan! Volkan! Bırak, bırak. Tamam lan kayasından başından. Hadi. Sakın ha. Abi çekmeyin. Ben seni yazdım oğlum.
Ne yaptı, ben göremedim ben aşağıda.
Yazmış mıydı?
Kim yazmış?
Ben seni yazdım abi. Bak bak ne oluyor. Ben seni yazdım. Ben seni yazdım oğlum.
I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror.
1, 2, 3.
Kurban bir Allah.